Evet sevgili seyirciler, bu hafta sizlere Yaprak Hocam'la beraber hamileliğin son 3 ayında yapacağınız egzersiz rutinleriyle ilgili bilgi vereceğiz. Tabii ki hamileliğin son 3 egzersizi hamilelik döneminde özellikle vücudun denge merkezinin değişmesiyle ilgili sıkıntıların yaşanmasından kaynaklanan bel, boyun, ayak bileği ve diz rahatsızlıklarının artmasına sebep olmakta. Biz bugün yapacağımız egzersizlerle bu bölgeleri nasıl kuvvetlendirdiğimizi anlatacağız. Şöyle hocam yanıma doğru gelin. Kısaca ben size bazı kritik noktalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hamileliğin ilk ayından 9. ayına doğru ilerlerken hamileliğin 8. ayına kadar spor rahatlıkla yapabiliyoruz. Özellikle kuvvetsiz kas gruplarımızdan sırt bölgesi, bel bölgesi ve bacak, ayak bileği, özellikle de ayak tabanı ile ilgili kaslarımızı kuvvetlendirme ile ilgili çalışmalara özen göstermek zorundayız. Özellikle sırt bölgesinde yapacağımız antrenmanlar bizim için çok önemli. Normalde bir insanın denge merkezi, güç merkezi, ağırlık merkezi göbek deliğinin 2 santim altında ve 4 santim içinde olduğundan dolayı göbek bölgesi öne doğru 10-15 santim hamilelik döneminin son 3 ayında gittiğinde vücut bu dengesizliği dengelemek için sırt kaslarını kullanarak gövdesini geriye doğru vermeye ihtiyacı duyduğundan gövde geriye gitmekte ve kafa öne doğru düştüğünden dolayı ciddi omurga rahatsızlıkları yaşanmakta. Onun için tüm seyircilerimize şunu dikkatli bir şekilde söylemek istiyorum. Hamilelik öncesi, hamilelik sırası ve hamilelik sonrası yapacağınız antrenman programları gerçekten bayanların hayatında çok önemli role sahip. Çünkü bütün metabolik olaylar değişmekte. Şimdi sırt kaslarınızı kuvvetlendirme ile ilgili çok kısa ve ufak egzersizlerden bahsedeceğim. Özellikle sırtınızın yay gibi gerilmesini sağlayan ve rahatlıkla her yerde bulabileceğiniz bir elastik bantı kullanmanızı istiyorum. Bu elastik bandı tutuyoruz hocam ve omuz genişliğinde açıyoruz. Evet, yere paralel pozisyonda başladığımız bu harekette yavaşça elastik bandı geriyorum ve yavaşça bırakıyorum. Evet, nefes alıyorum. Yavaşça geriyorum ve sırt kaslarımın sıkıldığını, aynen kasıldığını hissediyorum. Nefes alıyorum. 3 set yapacağınız bu hareketi 15 tekrarla başlayıp 20 tekrara kadar çıkarabilirsiniz. Nefes alıyorum. Yavaşça nefes veriyorum. Harika. Şimdi aynı hareketi çok basic bir şekilde nefes alıyorum. Lastiği açarken yavaşça arkaya doğru götürüyorum, geriyorum ve arkaya doğru yavaşça gererek indiriyorum. Yavaşça öne alıyorum. Bravo hocam. Nefes alıyorum. Evet. Hazır. Büyük bir nefes. Harika. Yavaşça nefes veriyorum. Bu şekilde derin alışveriş yaptığınız, yani nefes alışverişleriniz daha fazla oksijeni kullanmanızı sağlayacak ve böylece kanınızda oluşan bol oksijen bebeğinizin de bu oksijenden faydalanmasını sağlayacak. Evet, nefes alıyorum. Yavaşça nefes veriyorum ve son tekrar yapıyoruz hocam. Harika. Yavaşça gerdim. Sırt kaslarımı sıktım. Harika, mükemmel. Yavaşça yukarı doğru geldim ve indiriyorum ve yavaşça bırakıyorum. Evet, lastiği ben alıyorum. Evde bulacağınız bir sandalyeyi kullanacağız birazdan. Çünkü niye denge sorunları olabilir, korku olabilir. Bunları yenmeyle ilgili evde bulacağınız bir sandalyeyi şöyle bırakıyorum. Ve yavaşça bacak kaslarımızı kuvvetlendirmeye doğru gidiyoruz. Nefes aldım. Nefes verirken yana doğru bir açış yapıyorum. Harika. Nefes aldım.
Nefes veriyorum. Mükemmel. Böylece dış bacak kaslarınızı ve yan oblik kaslarınızın kuvvetlenmesini sağlıyoruz. Nefes aldım. Hop, yavaşça açıyorum. Harika. Bıraktım ve diğer ayakla devam ediyorum. Nefes aldım. Son 4 tekrar nefes, evet, veriyorum. Nefes aldım. Hop, nefes veriyorum. Harika. Son 2, nefes aldım. Mükemmel hocam, dik duruyoruz. Kendimizi zorlamıyoruz. Evet. Nefes alıyorum. Ve veriyorum. Harika. Bırakıyorum. İkişer tekrarda dizlerimizi yavaşça yana çekerek bir sağa bir sola doğru, özellikle karın bölgemizin yan tarafına doğru çektiğimizde, evet, özellikle bacak bölgemizi kuvvetlendiren nefes aldım. Hop, bir daha, harika. Bir sağ sol daha yapacağız. Yavaşça indiriyorum. Nefes aldım. Hop, kaldırdım. Harika. İndiriyorum. Hop, son. Harika. Mükemmel. Evet. Yavaşça ayaklarımızı yana doğru açıyoruz. Bir sumo squat hareketini yapacağız. Bu hareket çok önemli. Çünkü niye? Hamileliğin son 3 ayında iç bacak kaslarımızı çok kuvvetli tutmamız lazım. Ve aynı zamanda da gerginliğinin önüne geçmemiz lazım. Niye? Bebek büyüdüğünden dolayı bebek başı yavaş yavaş ana rahminin ağzına doğru yanaştığından bu iç kaslarımızın kuvvetli olması gerekli. Dik duruyorum, yavaşça nefes alıyorum. Nefes veriyorum ve oturuyorum. Harika. Yavaşça nefes alıyorum, yükseliyorum hocam. Çok kontrollüyüm. Nefes aldım. Verirken hemen oturuyorum. Bu hareketi de 3 setten 10 tekrar rahatlıkla yapabilirsiniz. Her gün bu egzersizleri bir 8-10 dakikanızı lütfen ayırın. Yavaşça geldim. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Yavaşça dizlerimden tutuyorum, oturuyorum. Evet, mükemmel. Ve doğrulurken parmak uçlarında yükseliyorum. Kalf adalemi de çalıştırıyorum. Nefes aldım, oturuyorum. Mükemmel. Topuklarımın üstündeyim. Yavaşça yukarı doğru kalkarken parmak uçlarında yükseliyorum. Harika. Nefes alıyorum. Sporun hamilelik döneminde çok önemli etkileri var. Çünkü endorfin ve serotonin hormonları salgılandığından dolayı aynı mutluluk hormonlarını bebeğimize de aktarmış oluyoruz. Evet. Yukarı doğru kalkıyorum. Son. Şimdi bir lunge hareketi yapalım. Minderde yana doğru dönüyoruz. Ben yine sandalyesi doğru uzatacağım hocam. Evet. Sağ, sol adım, evet. Aynen böyle. Sol arkada, sağ önde. Yavaşça evet. Bükülüyorum. Evet. Hop, yavaşça kalkıyorum. Çok kontrollüyüm. Sandalyeyi ben tutuyorum. Siz tabii sandalyeyi bir duvara yaslayabilirsiniz, sabit bir bölgeye. Yavaşça kalkıyorum. Evet. Hop veriyorum. Harika. Dik duruyorum. Harika. Çok güzel. Daha rahat, mükemmel. Bravo Yaprak. Biraz stretching hareketlerinden de bahsedeceğiz. Yere doğru sırt üstü uzandım. Ellerimle dizlerimi yana doğru açarak karnıma doğru çekiyorum. Evet, aynı ikisini birden. Şu şekilde, evet. Bakın bel omurları uzun süre statik kaldığından ve bel bölgesindeki ağırlık arttığından dolayı kuyruk sokumumu yavaşça arkaya doğru çekebilirim. Evet, nefes alıyorum, bıraktım. Hop çekiyorum ve kuyruk sokumumu kendime doğru. Evet, mükemmel. Bıraktım. Nefes alıyorum. Hop kendime doğru çekiyorum, mükemmel. Hemen ayaklarımı yere basıyorum. Bir bridge köprü de yapalım. Bir denge topu da vereyim. Evet.
Pilates soft ball'u kullanabilirim. Evde bulabileceğim bir havluyu sıkıştırabilirim. Nefes alıyorum. Yavaşça karnımı yukarı kaldırıyorum. İki tekrar yaprakçım. Nefes aldım. Yavaşça indiriyorum. Harika. Evet, ellerimi göbeğimin kenarına koyuyorum. Şöyle bir tilt yapacağız. Nefes alıyorum. Verirken karnımı hafiften içeri doğru çekiyorum. Hop, yavaşça nefes alıyorum, açıyorum. Mükemmel. Yavaşça çekiyorum. Nefesi veriyorum. Mükemmel. Nefes alıyorum. Hop, ağzından veriyorum. Çenemi çok yaklaştırmıyorum. Evet. Nefes aldım. Yavaşça içeri doğru çektim. Son. Mükemmel. Bu hareketlerle kalça kaslarınızın gerginliğini sağlamış oluyoruz. Kalça bölgemizdeki ve bel bölgemizdeki kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz ve belimize az yük binmesini sağlıyoruz. Son hareket, kalkıyorum. Aynen. Ayaklarımızı birbirine birleştiriyoruz. İç bacak kaslarımızı geriyoruz. Yavaşça nefes alıyorum. Nefes verirken ayaklarımı aşağı doğru itiyorum ve iyice geriyorum ve gerginliği hissettiğim noktada bir 5-6 saniye kalıyorum. Nefes aldım. Nefes veriyorum. Rahat bir hamilelik dönemini geçirmenizi sağlayan bu hareketlerle doğumunuzu kolaylaştırabilir. Aynı zamanda da iç bacak kaslarınızı kuvvetlendirme şansına sahip olabilirsiniz. Basıyorum, iyice esnetiyorum, esnetiyorum ve dik duruyorum. Nefes aldım. Hocam bravo. Nefes verdim ve iyice bastırıyorum. Bir 5-6 saniye bekliyorum. Harika. Ayaklarımı yanlara açıyorum. Evet. Şimdi yavaşça sağ ayağıma doğru yavaşça gidiyorum. Nefes veriyorum. Harika. Nefes alıyorum. Tekrardan toplanıyorum. Diğer tarafa nefes vererek gidiyorum. Harika. Bu harekete aynı zamanda şunu da katabiliriz. Ayağa doğru uzanırken yavaşça uzanıyorum. Harika. Kolumu da götürebilirim. Harika. Süper. Nefes alıyorum. Diğer tarafa. Böylece sırt ve koltuk altı aynı zamanda yan bölgenizdeki kaslara da gelme şansına sahip olabiliyorsunuz. Bıraktım. İki ayağıma birden gidiyorum hocam şimdi. Son. Harika, nefes alıyorum. Verdim. Toplanıyorum. Bir de çaprazlara doğru, arkaya doğru bir dönüş yapalım. Obliklerimize şöyle bir gerelim. Harika. Nefes alıyorum. Nefes verirken terse doğru dönüyorum. Dik duruyorum. Süper. Evet, egzersizimizin sonuna geldik. Harika bir egzersiz rutini çıkardınız hocam, tebrik ederim. Hamileliğinizin sonuç döneminde yapacağınız bu egzersiz rutinleriyle rahat bir hamilelik dönemi, aynı zamanda bir kolay bir doğum geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın diyorum ve haftaya bomba gibi egzersizlerle bizi takip etmeye devam edin lütfen. Görüşmek üzere.